Herkese merhaba, Medyablok'tasınız. Ben Ali Isıyel. Yıllardır bildiğimiz Habertürk artık Ciner Medya grubuna ait değil. Artık Habertürk, Show T V ve Bloomberg H T Ciner Medya grubundan Can Holding'e satıldı. İddialara göre sekiz yüz milyon dolar civarında bir para konuşuluyor satış işlemi için. Peki aslında bu satış ne anlama geliyor? Birazcık onu inceleyelim istedim. Hem Türkiye'nin geçmişteki bu medya gruplarının el değiştirilmesi meselesine bakalım. Hem de bugün neler yaşanıyor? Yani biz özellikle aslında genel seçimlerden sonra medyanın şekillenebileceği iddialarını konuşuyorduk. Acaba bunlar gerçek mi oluyor? Geçmişle beraber, yani iki bin yediden aslında alarak bugüne kadar bir inceleyelim. Çok uzun tutmayacağım. Kısaca özetleyeceğim buraları ve en sonunda da acaba karşımıza bugün nasıl bir tablo çıktı onu görelim istiyorum. T M S F medya dünyasına çok hızlı bir giriş yapmıştı. Büyük medya grupları bir bir T M S F'ye devrediliyordu ve T M S F bunları ihale yoluyla başka holdinglere satıyordu. Dinç Bilgin tarafından Ciner Medya grubuna satılan Sabah ve A T V'ye iki bin yedi yılında T M S F el koydu ve daha sonra bir nokta bir milyar dolar karşılığında bunu Çalık Holding'e sattı. Daha sonra Çalık Holding'de iki bin on üç yılına geldiğimizde oraya daha sonra daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Sabah ve A T V'yi Kalyoncu İnşaat'a sattı. Yine iki bin yedi yılında T M S F Ciner grubunun elindeki Sabah ve A T V'ye el koyunca Ciner Medya Grubu Habertürk'ü ortaya çıkardı. Habertürk T V kuruldu. Habertürk iki bin yedi yılında kurulduktan sonra çok kısa sürede C N N, N T V gibi haber kanallarını yakaladı ve Türkiye'nin en büyük haber kanallarından biri haline geldi. Bir süredir Turgay Ciner'in medyadan çıkmak istediği konuşuluyordu. Yani aslında Habertürk'ün satılması işin iç yüzünü bilen insanlar için çok da büyük bir sürpriz olmadı. Hatta geçtiğimiz günlerde Halk T V'nin patronu Cafer Mahiroğlu Fatih Altaylı'nın yayınına katılmıştı ve bu yayında Habertürk'ü satın almak istediklerini ancak anlaşmanın sağlanamadığını duyurmuştu. Ve son olarak dün çıkan haberle birlikte Ciner resmen medyadan çekildi. Ciner grubuna ait Habertürk T V, Bloomberg H T ve Show T V artık Can Holding'e devredildi. Bu devir işlemi için yaklaşık sekiz yüz milyon dolarlık bir rakam konuşuluyor. Kim bu Can Holding? Doğa Koleji, Bilgi Üniversitesi gibi eğitim kurumlarını da içinde bulunduruyorlar. Ancak enerjiden turizme, sağlıktan teknolojiye kadar pek çok alanda yatırımları olan bir holdingden bahsediyoruz. Hatta hatırlayacaksınız Formula bir pistinin de ihalesini geçtiğimiz sene almışlardı otuz yıllığına. Ciner'in medya grubunun başında Mehmet Kenan Tekdağ vardı. Show T V tarafına, yani işin eğlence kısmına Turgay Ciner'in eşi Didem Ciner bakıyordu. Haber kısmına ise Kenan Tekdağ bakıyordu ve Kenan Tekdağ'ın burada tek sorumlu, tek yetkili olduğu söyleniyordu. Bugün çıkan haberlerden de öğrendik ki bu Can Holding'in sahipleri Kenan Tekdağ'ın da akrabalarıymış. Can Holding'in yönetim kurulu başkanı Kemal Can, Patronlar Dünyası'ndan Necda Dalan'a konuştu bununla ilgili ve sizin de şimdi ekranda gördüğünüz şu cümleleri kurdu Kemal Can. Kenan Tekdağ abimizdir, ailemizin büyüğüdür, ayrımız gayrımız yoktur. Abimiz zaten Ciner grubundaydı. Bundan sonra da işin başında o olacak. Bizim herhangi bir dahlimiz olmayacak. Samimi olarak söylüyorum, bizim bu işe bir dahlimiz olmayacak. Çok arayan olursa o Kenan abimin sorunu dedi. Şimdi gelelim Türkiye'nin son on beş yıldaki medya değişimine. Buralarda çok fazla detay vererek kafanızı karıştırmak istemiyorum. Zaten çok merak edenler internete girip basit bir aramayla bununla ilgili çok fazla bilgiye sahip olabilirler. Her yerde yazıldı çizildi. iki bin yedi yılında T M S F'nin el koymaları ile birlikte büyük büyük medya grupları bir anda el değiştirdi ve iktidara daha yakın insanların eline geçti.
Ve bu süreç iki bin on üç yılına kadar böyle devam etti. iki bin on üç yılında özellikle on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının da etkisiyle, daha doğrusu cemaatle iktidarın, FETÖ'yle iktidarın ters düşmeye başladığı, artık ortaklığın bozulmaya başladığı dönemde medyada tek etkili olmak isteyen A K P bir havuz medyası kurmaya başladı. İddia odur ki dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan bu iş için Binali Yıldırım'ı görevlendirmişti. Ve Binali Yıldırım da iş adamlarına gidip bir havuz medyası oluşması için destek olmalarını istemişti. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu, Nihat Özdemir, İbrahim Çeçen gibi isimler havuz medyasının kurulması için oluşturulan fona yüzer milyon dolar bağışladılar. Hatta o dönemde Mehmet Cengiz ile Recep Tayyip Erdoğan arasında da bu konuyla ilgili sürtüşme olduğu söyleniyordu. Bu tarzda kulis haberleri çıkmıştı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iş adamlarına böyle bir görev kırk yılda bir gelir dediği öğrenilmişti. Ve tabii bu havuz medyasının kurulmasıyla birlikte iktidar hem ekonomik hem de sansür alanında bir araç olarak kullanabileceği RTÜK ve Basın İlan Kurumu'nu daha etkili bir şekilde kullanmaya başladı. İnsanların nefes alabildiği, görece muhalif kalabilmiş bazı kanallara ve bazı gazetelere de işte bu RTÜK ve Basın İlan Kurumu yoluyla hem ekonomik yaptırımlar uygulandı hem de sansürde bulunuldu. Bu süreç böyle devam ederken tam da iki bin on sekizdeki seçimlerden birkaç ay önce Doğan Medya Grubu da Demirören'e devredilmişti. Satış bedeli dokuz yüz on altı milyon dolar olarak belirlenmişti. Demirören Medya Grubu'nun ilk etapta iki yüz yirmi sekiz milyon dolarlık bir ödeme yaptığı iddia edildi. Ziraat Bankası'ndan çekilen ve ödenmeyen krediyi de hatırlıyorsunuz yedi yüz elli milyon dolar deniliyordu. Ve bununla birlikte artık A K P iktidarı çok ciddi blok halinde bir havuz medyasının oluşumunu tamamladı. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde Demirören'den kırk üç gazeteci işten çıkarıldı ve bugün artık C N N Türk'ü izlediğinizde ne gördüğünüzü benim anlatmama gerek yok sanırım. Fatih Altaylı'nın ve Kemal Can'ın dediklerine bakarak Kenan Tekdağ'ın Habertürk'te tek sorumlu olması bekleniyor. Yani Habertürk'te bir şey değişir mi değişmez mi bunu zaman içerisinde göreceğiz. Fakat medyada on beş yıldır yapılmaya çalışılan şey artık olgunlaşmış durumda. Bir havuz medyası da muhalif kanatta oluşur mu, muhalif basın kuruluşlarında oluşur mu? Onu da zaman gösterecek. Özellikle Cafer Mahiroğlu'nun hem Habertürk'ü almaya çalışması, bir ara Flash'ı almaya çalışması ama bu ikisinde de başarısız olması belki de buna benzer, yani A K P'nin kurduğuna benzer bir havuz medyasının muhalif tarafta da kurulmaya çalışıldığını gösteriyor olabilir bize. Tabii medyadaki gelişmeler bunlarla da sınırlı değil. Ekol T V'de de enteresan bir şey oluyor. Ekol T V'ye dikkat etmenizi istiyorum. Her yerde hemen hemen muhabirleri var. Ciddi bir ağları var. Cübbeli Ahmet'i de orada çıkıyor. Ersan Şen'i de orada çıkıyor. Ve geçtiğimiz günlerde de yönetim kurulu üyeliğine eski jandarma genel komutanı Orgeneral Arif Çetin'i atadılar. Tabii Ekol T V bununla sınırlı değil. Geçtiğimiz zamanlarda Devlet Bahçeli'ye üst düzeyde hem genel yayın yönetmeninin olduğu, hem Ankara temsilcisinin olduğu, hem de bir moderatörlerinin olduğu bir ziyaret gerçekleştirmişlerdi M H P Genel Merkezi'nde. Ve şimdi gördüğünüz görüntülerde de Ekol T V Başkanı, yani o Devlet Bahçeli'yi ziyaret eden bey, çekilişle çalışanlarına ev hediye etmeye başlamış. Bakın, Türkiye'de gazeteciliğin çok daha yapısal sorunları var. Sizin bugün bu kadar niteliksiz ve yanlış haber okumanızın sebebi de bu yapısal sorunlardan kaynaklı. Basında ücretler İnanamayacağınız biçimde düşük. Birkaç yıldız gazeteci çok fazla para kazanırken sektörün geri kalanı açlıktan kırılıyor durumda. Birçok gazeteci ev arkadaşıyla beraber yaşıyor otuzlu yaşlarına gelmesine rağmen. Böyle durumda insanların haberi doğru okuyup, doğru anlayıp, dünyayı takip edip bir de üstüne size rafine bir şekilde haber sunmasını beklemeniz gerçekten hayalcilik olur. Ve bütün bu sorunlarda ancak ve ancak gazetecilerin örgütlenip halkın da örgütlenen gazetecilere destek vermesi halinde çözülebilir. Öyle bir sermaye grubundan diğerine geçmişlerle vesaire bu işler düzelmez. Geçmemesiyle de düzelmez. Birinci kural şu olmalı bana kalırsa. Medya patronları medya alanı dışında başka hiçbir ticari işle ilgilenemezler. Bu kural getirilmediği sürece, buna riayet edilmediği sürece biz hep buna benzer iktidar sermaye ilişkilerini basının içinde görmeye devam ederiz. Çünkü niye? Adam aynı zamanda mesela enerji alanında iş yapıyor. Aynı zamanda inşaat alanında iş yapıyor. Devletten ihale koparabilmek için onlara yanlamak zorunda. Veya belediyeden ihale koparabilmek için bu sefer belediyelere yanlamak zorunda. Yani güç kimdeyse, parayı kim veriyorsa ona yanlamak zorunda. Yani burada bir çıkar çatışması oluşuyor. Ya da hatırlayın, Hürriyet neyle tartışılıyordu en çok ta A K P'nin ilk geldiği zamanlarda? Aydın Doğan'ın iktidarla bir şekilde anlaşamaması ve bunun üzerinden iktidarı devirmeye çalışmasıyla suçlanıyorlardı. Bu doğrudur değildir, ben orasında değilim işin. Ama bu çıkar çatışmasının sebebi siyasi değil. Bu çıkar çatışmasının sebebi sermaye sınıfının kendi içerisindeki kayıkçı kavgası. Buradan halkın yararına bir şey çıkmasını zaten beklemeyin. O yüzden en başında evet bunları anlattım çünkü az da olsa nefes alabileceğimiz bazı yerler vardı. Bunların kaybı tabii ki bir geri adım. Ama bunlar kaybedilmeseydi de geleceğimiz nokta maalesef bu olacaktı. Çünkü sermaye halkı değil ki kendi çıkarlarını düşünecek. Dolayısıyla bizim yaptığımız iş de eğer bir kamu görevi ise kamu yararına yapılması gerekiyor. Şimdi medya böyle şekilleniyor da siyaset mi çok farklı? Siyasette de yeni bir dönemin içine girmiş durumdayız artık. Son altı yıldır bildiğiniz bütün ezberleri unutun. İktidar ve muhalefet blokları artık yer değiştirmeye başladı. Özellikle Suriye'deki gelişmelerden hemen önce başlayan bu Kürt açılımı, yeni Kürt açılımı meselesiyle birlikte DEM Parti'nin iktidara karşı muhalefetini bir miktar yumuşattığını gördük. Zaten C H P'ye hiç girmiyorum bile. Özgür Özel'in yumuşama zırvalarının C H P'ye getirdiği hal ortada. Yani yerel seçimlerde bu kadar büyük bir heyecan yakalanmışken sonrasında izlenen siyasetle birlikte halkın umudu diri tutulamadı ve hem gündem yaratma hem de psikolojik üstünlüğü A K P iktidar yeniden ele geçirdi. Aynı zamanda Gelecek Partisi'nde de bazı istifalar vardı. Milletvekili Nedim Yamal'ın istifasıyla birlikte sayıdan dolayı Saadet Gelecek grubu düştü ve gazeteci Deniz Zeyrek bugün bir kulis haberi paylaştı. Gelecek Partisi ve Saadet Partisi milletvekillerinin komple A K P'ye geçebileceğini söyledi. Zaten Ahmet Davutoğlu'nun ben hala manen AK Partiliyim demesi, sonra çıkıp benim muhalif seçmene hiçbir borcum yok demesi, yüzde sıfır buçukluk oyuyla sanki o kadar milletvekili almamış gibi. Bu arada tekrar teşekkürler Kemal Bey. Yani kısacası at izinin it izine karıştığı bir döneme girmiş bulunduk. Suriye'de neler yaşanıyor? Türkiye'nin ne gibi ekonomik problemleri var? İşte asgari ücret görüşmeleri önümüzde şu an. Siz o asgari ücret görüşmelerinden ne çıkacağını düşünüyorsunuz? Ben emekçi halk kesimi için herhangi iyi bir şeyin çıkacağına hiçbir şekilde inanmıyorum. Uzattım, kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz değilseniz Medyablog'un YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.